Merhaba aşkım. Ne haber? Çok güzel olmuşsun burada sen. Çok güzel olmuşsun. Prenses olmuşsun. Prenses olmuş benim kızım burada. Prenses olmuş annem benim. Güzel kızım benim Marmelat. Onun adı Marmelat çünkü o çimen gözlü. Evet, çimen gözlü. Onun için o çok tatlı. Çok güzel arkadaşlar. Benim kızım akıllı. Çünkü onun adı Marmelat diyorum size. Evet, biz arkadaşız onunla değil mi Marmelat? Değil mi aşkım? Hadi öpücük at bana. Herkes görsün. Aferin sana.
Canım. Canımız. Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun anne? Ne yapıyorsun tek başına? Gelsene yanımıza. Gel.
Anneciğim, oradan kalkmayı düşünmüyor musun artık? Yorulmadın mı? Prenses çünkü. Çünkü sen prensessin. Arkadaşların da var mı senin? Evet var tabii ki Nazoş. Tabii ki var. Sen beni anlamıyor musun? Ben onların hepsiyle küstüm diyorum, anlamıyorsun. Evet anlıyorum seni. Oynayacak mısın onlarla? <coughs> Oradan çıkmayı düşünmüyor musun anneciğim? Düşünmüyor musun? Neden? Şimdi marmelat gelirken ben sarmanları gördüm. Marmelatla gelin oynayın dedim. Ama olmaz dediler. Niye dedim, annem izin vermiyor dedi. Ama ben izin veriyorum, marmelatla oynayabilirsiniz dedi. Gelmediler. Hop gelmediler. Hadi gelin dedim. Gidelim dedim. Hop yapalım dedim. Yok dedim. Peki dedim, siz bilirsiniz. Onlar anlamıyorum marmelat onları. Evet, seninle sohbet ettiğimde kıskanıyorlarmış. Kıskansınlar değil mi? Peki. Balkona çıkalım mı seninle? İster misin? Gidelim mi balkona? Sıkılmadın mı sen orada daha? Kaç saattir orada oturuyorsun? Evet, çok uzun zaman oldu. Sen hiç farkında değilsin ama. Sen seviyorsun öyle yerleri. Yukarılara bakmayı da seviyorsun. Aşağılara bakmayı da seviyorsun. Yukarılara bakmayı da seviyorsun. Aşağılara bakmayı da seviyorsun. Hop yukarı, hop aşağı, hop, hop.
Aynen. Ben öyle söyledim zaten. Marmelatla siz de oynamayacak dedim. Allah Allah dedim. Siz canınız isterse geliyorsunuz dedim kızımın yanına dedim. Öyle şey yok dedim. Gidin dedim, konuşmayacağız siz. Tamam dediler. Küstüler. Marmelat küstüler. Yok, küstüler. Evet. Küssünler değil mi aşkım? Tamam de. Tamam de. Hadi göz kırp aşkım. Hadi göz kırp. Aferin kızım. Acıkmadın mı sen daha? Acıkmadın mı aşkım? Mama vereyim mi sana? İster misin? Yaş mama vereyim mi? Acıktın mı? Acıktın mı aşkım? Yaş mama vereyim mi? İster misin? Hadi gidelim. Hadi gidelim seninle. Hop.